Ameliyat tekniklerimiz nelerdir? Günümüzde cerrahi yöntemler iki şekilde yapılmaktadır. Birisi açık sistem dediğimiz, bir de kapalı sistem dediğimiz ameliyatlar. Mikroskobik mikrocerrahi ameliyattan önce tamamen açık sistemle yapılıyordu. Mikroskobu 1970'lerin sonuna doğru bulunduktan sonra mikroskobik cerrahi altın standardı oldu bu işin. Ancak günümüzde endoskopinin bulunmasıyla birlikte artık bu işin altın standardı minimal invaziv dediğimiz tam endoskopik disk cerrahisi. Neden? Çünkü omurganın stabilizasyonu dediğimiz hareket kabiliyetinin sabitliğini bozmadan bu işi yapmak çok önemlidir. Mikroskobik mikrocerrahi sistem şu an endoskopik yöntemle kıyasladığınız zaman invaziv bir yöntemdir. Endoskopik disk cerrahisinin yeni altın standart olduğu kabul edilmelidir artık.